Ay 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 ay. Ay burası çok karışmış. Kahve! Kahve!
Ne oldu Mini?
Ya burası çok karışmış. Bunu düzeltelim. Neden burası böyle oldu?
Minişler şehri son dakikalarda çok karıştı.
Aa.
Onları kategorilerine ayırmalıyız. Konuşabildim. Dilim dönmüyor bazen. Köpeğim çünkü. Siyah beyaz görüyorum.
O zaman onlara göre evlerine de gidebilirler kategorilere ayırdığımızda.
O zaman hadi başlayalım.
Evet, ben de böyle parkeymiş gibi yürüyorum üzerlerinde. Aa, canım acıdı. Tamam, affedersin. Oo, önüne bak ya. <laughs> Tamam.
Allah balasını.
Bence bunları hemen kategorilere ayırmalıyız.
Tamam. O zaman 3, 2, 1.
Kedi kategorisi.
Tamam.
Şimdi bence aslan da bir kedidir yani. Aslan.
Kedigiller. Evet, kedigiller.
Evet, bunu buraya koyalım.
Bir tane kedi buldum ben buradan.
Burada devasa seni cırmalayan bir kedi var. Kedi hanımcığım şuraya geçer misiniz? Ay ya.
Burada ben çok tatlı bir kedi buldum.
Aa, geçsin o da. Anam kardeşi. Ablama götürün beni. Geç geç ablanın ananın yanına. Geç.
Başka kedi var mı? Kedi verin bana. Kedi, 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 kedi.
Kedi. Kedi.
Şimdi şuradan bakalım.
Ben kediyim. Hayır, sen orman hayvanı bir tilkisin.
O zaman köpek gillerdim.
Aa, kedi, kedi, kedi.
Köpeğim ben. Ben bir köpeğim.
Geç bakalım.
Raf raf.
Şimdi köpekgiller. Köpekgilleri hazırlayalım.
Kedi bitti mi kedi?
Kedi bitti bitti.
Tamam.
Evet, köpekgillere başlayalım. İlk köpeğimi buldum buraya. Sen şeysin.
Ben de bir köpek buldum.
Aa, kedigiller bitmedi. Bir tane mor kedi kraliçe vardı.
Şeyler var.
Ha, o köpek. Geçin kraliçem siz. Geçin kraliçem köpekgillere.
Burada ben bir tane kaplan buldum. Bu kedigillere giriyor mu?
Kaplan mı?
Aslan giriyorsa kaplan girer bence.
Evet, bence de girer.
Ben de köpekgillerdeyim.
Şimdi
Hadi.
ya çekil, sen bana yardım etmelisin. Sen miniş değilsin. Başka köpekgilimiz var mı? Bir tane var olmalı.
Vardır vardır.
Ha, şurada bir yavru köpecik var.
Al. Burada bir tane var. Bir tane şurada bir pembe var. Bir sürü köpek var.
Aa, bunun şey hali, simsiz hali gibi.
Evet şunlar karı koca.
Başka <laughs> köpeğimiz var mı?
<laughs> Olması lazım. Bu kadar az köpek yok.
Ah var. Var var. Oho, iki tane, bir taşla iki kuş vurdum. Evet. En komik kategorimiz ama köstebekgiller kategorisi olacak sanırım.
Dur bakayım başka var mı?
Burada bir dövmeli abimiz var. Dövmeli köpek abi, baksanıza. Kendini yakışıklı zanneden mahallenin reisi. Neyse. Evet.
Bir tane sarı kedi vardı ama o mahalleden taşındı artık.
Sarı kedi.
Evet. Çok üzülüyoruz onu, her gün daha çok özlüyoruz. Neyse şimdi böcükgiller. Böcükgilleri ayar.
O zaman sen böcükgiller yap, ben tavşangiller yapayım.
Tamam, hemen bulmuşsun bir tane. Hokkabaz ama Ben
Buldum. Buldum, bir tane daha buldum. Buldum. Bir tane daha buldum.
bak sana tavşan. Al böcük, al böcük, al böcük, al böcük, al böcük.
Bir tane de şu. Ama bu ne tatlı bir şey böyle. Böyle kedi.
Nerede o, gözükmüyor.
Burada.
Ha. Ay.
Böyle tavşan olmaz ya. Çok tatlısın sen.
O köstebek.
Hayır, tavşan bu bak.
Tamam.
Sen buraya al. Bu ablan.
Aa, geyik gel.
Bu annen, bu sen de ablasın.
Neyse. Köstebek.
Panda.
Böcükler, böcükler, böcükler. Bu eskiden bu arkadaşımız ameliyat geçirdi.
Pandanın yavrusunu buldum.
Kanat kanseri oldu. Kanatları o yüzden kesildi.
Şuna bakın.
Kim o? Kimi taşıyorsun? Ay dur.
Panda, panda.
Oy.
Pandanın yavrusu.
Bunu koydum buraya.
Şurada bir tane kaplumbağa var.
Ben böcükgilleri tamamladım dostum.
Şurada da bir tane var. Ben de kaplumbağaları ve tavşanları ve ayıları tamamladım.
Ha, böcükgiller. Ha, tamam. Şimdi kuşgiller. Bir kuş buldum. Şurada da var bir ağaç kakan.
Şuraya koyalım.
Evet.
Maymungiller. Şöyle iki tane maymun.
Başka kuş yok mu? Ejderhagiller. Bu ikisi. Aa tavşangillere şunu da koyalım.
Bir tane
Tavşangiller ne?
Hayır, o şey.
Ha, kangurugiller. Şu kangurugiller iki kişiden oluşuyor. İki kişi çünkü.
Bu ejderha gillere giriyor mu?
O miniş bile değil. Kahve, bırak onu.
Ama oyuncak.
Ama miniş değil. Biz minişleri ayırıyoruz.
Ay, bu da minişe benzemiyor. Tipsiz.
O miniş bir kere. Çok eski bir miniş o. Bırak onu. Bırak. Kermesten aldım. Bırak.
Ama kafası dönmüyor.
Dönüyor.
Tamam, dönüyormuş.
<laughs> Şimdi bunu koyalım. Bu köstebekgiller kategorisi en güzel kategori.
Burada, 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 burada.
Nerede o?
Burada köstebekgiller.
Ha, köstebekgiller.
Susamuru sugiller.
Baksanıza. Benim en az sevdiğim şu.
<laughs> Ne o? Ne o?
Karınca yiyen.
Oo.
Evet. At.
At. Atgiller.
Diğer atımız bu
Susamuru sugillere giriyor. Çünkü bu susamuru.
iki at şeye benzemiyor mu? My Little Pony filmindeki iki kardeşe.
<laughs> Evet.
Siz onların çalıntısınız. Kalın burada. Bu zavallıcık susamurumuz köstebekgillere gidiyor.
Hayır. Susamuru sugillerde.
Sugiller. Sugiller.
Sen de sugillerdensin. Bir tane şey vardı benim vardı.
Balina nerede?
Burada.
Ha. Bu üç kişilik bir sugiller.
Evet sen.
Sen gilsiz giller.
Girsiz, <laughs> girsiz Orman hayvanları.
Gilsiz giller ailesi.
Bu ne? Arkadaşlar bunu yorumlara yazabilirsiniz.
Gerçekten
Bunun ne olduğunu yorumlara yazabilir misiniz?
biraz aşağıda tut.
Bu ne? Ne bu? Ne bu? Böyle bir hayvan var mı dünyada?
Ben koyun diyorum ya.
Ben buna vahşi tavşan diyorum.
Vahşi tavşan.
Kulakları biraz...
Benim en çok istediğim mini şarkı söyleyeyim mi?
<laughs> Hangisi?
Zebra.
Ha, zebra. Burada zebra yok.
Evet, ben çok istiyorum. Zebra. Evet arkadaşlar, düzenledik her yeri.
Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Senin yavrun nerede?
Buradayım.
O kadar miniksin ki.
<laughs>
Kamerada gözükmüyor olabilirsin bile.
Gel biz şöyle kenara geçelim. Değişik giller.
Beşikgiller.
Biz değişik gilleriz.
Sen minyongillersin, ben köpekgillerim. Hadi bay bay.
Evet hadi çekil bakalım. Şimdi ben gilleri göstereceğim, sen tanıt. Bu giller ne? Ada, bu giller ne? Bu gil.
Köstebekgiller. Bir de benim adım Ada değil.
Bu.
Kahveyim ben.
Bu.
Bu atgiller.
Bu.
Ejderhagiller.
Bu.
Maymungiller.
Bu.
Susamurugiller. <laughs>
Şu iki kişi. Ne olduğu tespit edilemeyen <laughs> giller.
Vahşi giller. Evet, vahşi giller.
Bu.
Kuşgiller. Sen kuş musun? Kuş musun?
Şu ayı giller. Panda da var ama ayı giller.
Pandanın yavrusu var. Bence panda giller bu.
Evet, panda giller. Bu maymun giller.
Onu söyledik.
Söylemiştin onu.
Kaplumbağa giller. Kanguru giller. Kedi giller.
Dur, kedigiller nerede? Ha, kedigiller.
Tavşan giller.
Dur, tavşan giller.
Köpek giller. Bir de bu ne? Sen nesin? Böcük giller.
Böcükgiller. Burada da tabii ki susamurgiller. Evet.
Susamuru giller. Onu söylemiştim.
Köstebekgiller. Köstebekgiller. O filmi izlediniz mi? Şimdi bu da değişik giller. Gel bakayım kahve. Gel yanıma gel. Heh. Değişik giller.
Düştüm. Düştüm.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz.
Aa, düşüyorum sürekli.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Sakın korkmayın. Hepsine birer ev bulunacaktır. Görüşürüz.
Bir saniye, bir saniye. Yeni topuklu ayakkabılarımı göstermeden hiçbir yere gitmiyorum.
Çok güzelsin.
Köpeğim ben.
Evet yavrum. Sonuna geldik işte programın. Bay bay. Evet arkadaşlar.
Bir de lakmayı unutmayın. Lakmalı. Lakmalı ne demek?
Like atmayı unutmayın.
<laughs>
Abone olun.
Lakmalı. <laughs> Arkadaşlar, lakmalının ne olduğunu bilenler yorumlara bilmiyorum yazsın.
<laughs> Yazsın.
Bilmiyorum yazsın.
Şimdi yorum yazmayı, beğenmeyi, abone olmayı ve bizi
Laklamalı. <laughs> Laklamayı. Laklamayı.
like'lamayı unutmayın.
<laughs>
Yorum yazın ve bize miniş alın. Bay bay.